İbn Arabi Hazretleri der ki herkes kendi sırat-ı müstakimi üzeredir. Neye göre? Rabbi hassına göre. Çünkü herkes Rabbi hassının gereğini yaşar bu dünya hayatında. Terkip neyse o terkibin dışına çıkmamız mümkün değil. Hani veya bir cihetten ayan sabit ediyoruz ya buna. Aynı sabit. Sabit hakikat. Kişinin kendisini ilgilendiren. Dolayısıyla buradan baktığımız zaman konuya herkes kendi sırat-ı müstakimi üzeredir. Hiç kimse kendi sırat-ı müstakiminin dışına çıkmaz. Bu minvalde İbn Arabi Hazretleri diyor ki herkes kendi sırat-ı müstakimi üzere olmasından dolayı herkesin kendine münhasır Rabbi kendinden razıdır. Hangi Rabbi ama? Rabbi hassı. Tamam, Rabbi hasım benden razı. Çünkü benim terkibimi veren o zaten. Onun dışına çıkmıyorum ben. Bu dünya hayatında her ne yapıyor, yaşıyor, söylüyor, fiil işliyorsam Rabbi hassımın getirisiyle yapmaktayım. Buradan baktığımız zaman konuya ben sırat-ı müstakimim üzereyim.